Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem cömert olması, ikram sahibi, eli açık olmasında birçok ne var? Siyer'de ve hadis kitaplarında Resulullah'la ilgili meseleler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meşhuruydu. Enes 10 sene hizmet etti ona radıyallahu anh. Diyor ki Resulullah'tan daha cömert, daha eli açık insan görmedim. Ondan daha fazla ikram sahibi görmedim. Ramazan gelseydi aynen rüzgar gibi ikram sahibi olurdu. Daha hızlı olurdu ikramda. Cuma günleri daha fazla ikram ederdi. Resulullah gibi sallallahu aleyhi ve sellem görmedik diyor. Bir rivayette İmam Müslim'de Enes ne diyor? Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir şey istenilmedi İslam dininde illa ki onu verdi. Kim geldi Resulullah'tan bir şey istedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok demedi diyor. Diyor bir gün فَجَاءَهُ رَجُلٌ فَأَعْطَاهُ غَنَمًا بَيْنَ جَبَلَيْنِ. İki dağın arasında ganimet ne var? Koyun var. Gelmiş ganimettir. Sadakadır. Diyor bir tanesi geldi. Müslüman olmuş. Ya Resulullah dedi, koyunlar ne güzeldir. Bunu bana verir misin bu sürüyü? Al götür dedi. Sürüyü aldı götürdü. Döndü memleketine. Ey kavmum dedi. Müslüman olun. Vallahi Muhammed öyle cömerttir. Öyle el açıktır. Öyle ata yapıyor ki fakirlikten korkmayan bir adamdır. Gerçekten bu peygamberdir. Sırtını neye dayamış? Yok hazinesine, hazine sahibi Allahu Teala'ya dayamıştır. Ondan dolayı diyor ki hiç korkmayın, Müslüman olun bu adam. Çünkü kalpleri Resulullah kazanıyor. Safvan İbni Umayye, Umayye İbni Halef aduvullah'tır. Bedir'de onu öldürdüler. Onun oğlu Safvan aynen babasının yoluyla Resulullah'a düşmanlık yapıyordu. Fetih Mekke'de esir getirdiler onu. Kaçıyordu, tuttular Cidde tarafında getirdiler esir. Resulullah aman verdi ona. Tamam dedi, sana bir şey yapmarız. Resulullah'la yürüyor böyle. Bütün Medine'den gelen Mekke'ye kadar ne kadar ganimetler var hepsi toplandı. Nerede? Mekke'de. Hepsi toplandı orada.
Bir vadi deve. Safvan da deve taciridir. Hatta hobisi deve toplamaktır. Mekke'de meşhurdur. Bu develeri gördü ki iki gözü tepesine çıktı. Ya Muhammed dedi, ben bu kadar deveyi bir arada hayatta görmedim ki ben bunun uzmanıyım. Hoşuna mı gitti ey Safvan dedi. Vallahi hoşuma gitti ya Muhammed. Al senin olsun dedi. Ya Safvan dedi, tamam esir düştük de bari alay etme bizimle. Hayır dedi, ben ciddiyim, senin olsun. Safvan baktı hakikaten verildi ona, aldı. Başını koydu iki elinin arasına, ben ne yapıyorum dedi ya. Bunu kimse yapmaz, bir insan yapmaz bunu. Onun için Müslüman oldu Safvan. Vallahi dedi, bana bu yer üzerinde senden daha fazla düşman yokuydur. En nefret ettiğim sen idin ey Muhammed. Şimdi en sevdiğim adam sensin. İşte Enes'in rivayeti Safvan'ın durumu.